Selam arkadaşlar. Bu dersimizde ComboBox sınıfı nesneleri işlemeye devam edeceğiz. Bu derste ele alacağımız konular: ComboBox nesnelerinden dizilere veri aktarılması, dizilerden ComboBox nesnelerine veri aktarılması, Combo Box'taki verilerin sıralanması ve son olarak da Combo Box'taki verilerin filtrelenmesi olacak. ComboBox nesnelerinde veriler obje türünden saklandıkları için bir başka değişkene bu veriler aktarılırken obje türü değişkenler hariç verinin o değişkenin türüne çevrilmesi gerekir. Statik dizinin hacmi Combo Box'ın değerlerini almaya yeterli olmalıdır. Örneğimizde on elemanlı statik bir string dizi tanımlanmış ve bir for döngüsü kullanılarak Combo Box'ın içerisindeki değerler önce string'e çevrilip sonra bu statik dizinin içine aktarılmıştır. Dinamik dizilerden ArrayList türü zaten obje türünden değer sakladığı için tür değişimine gerek yoktur. Bu örneğimizde ArrayList türünden bir değişken tanımlanmış ve yine for döngüsü kullanılarak Combo Box'ımızın içerisindeki değerler ArrayList'e aktarılmıştır. Ancak hem Combo Box'ımızın items'ı hem de ArrayList'in sakladığı değerler obje türünden olduğu için tür değiştirmeye gerek yoktur. Dinamik dizilerde AddRange metodu ile değer aktarma yapılabilir. Örnekte Combo Box'ın verileri ArrayList'in AddRange metodu kullanılarak diziye aktarılmıştır. Generic listlerde dinamik dizilerdir. Ancak ArrayList türünden farklı olarak her türden tip tanımı yapılabilir. Örnekte string türünden bir generic list tanımlanmış. Combo Box'ımızın items'ındaki değerler önce bir casting işlemiyle string'e çevrilmiş, ardından toList metodu kullanılarak generic list'e aktarılmıştır. Windows Form Application türünden bir proje açıyoruz. Projemizde formumuzun üzerine bir ComboBox ekliyoruz ve Combo Box'ımızın items'ına da ilk on plaka numarasına sahip olan şehrimizin bilgilerini giriyorum. Şimdi programı çalıştırdığımda Combo Box'ımın içerisinde ilk on şehrimin isimleri yer alıyor. Formumun load'una geliyorum. Load event'inin içerisinde on elemanlı bir string dizi değişken tanımlıyorum ve for döngümün içerisinde Combo Box'ımdaki değerleri bu dizi değişkenin içerisine toString ile string'e çevirerek aktarıyorum. Önce bir kesme noktası koyayım.
Programı çalıştırdığımda for döngüm henüz başlamadan önce dizi değişkenimin içerisindeki tüm değerlerin null olduğunu görüyorum. Şimdi bir başka kesme noktası koyalım. Bu kesme noktası da döngü bittikten sonra çalışsın. F beş tuşuma basarak hızlı bir şekilde kodlarımı çalıştırıyorum. Ve döngüm bittikten sonra tekrar dizi değişkenimin değerlerine bakıyorum. Ve on şehrimin de dizi değişkene aktarılmış olduğunu görüyorum. Aynı işlemi bu defa bir ArrayList ile yapmak istiyorum. Static string dizimin yerine bu defa bir ArrayList dizisi tanımladım. ArrayList türünden diziler obje türünden değerler saklayabildikleri için ve combo box'ımın items'ı da zaten obje türünden değerler sakladığı için bir önceki örnekten farklı olarak burada add metodumun içerisinde toString metodunu kullanmama gerek kalmıyor. Ancak gördüğünüz gibi ArrayList sınıf tanımlarının altında kırmızı çizgiler var. Bu ArrayList tanımlarının şu anda projeme dahil olan kütüphanelerin içerisinde bulunmadığını bana gösteriyor. Bunlardan herhangi birine yazı kursörümü getirdikten sonra bir parmağımı C T R L tuşuna basıp ardından noktaya basarsanız açılan pencereden Using System Collection komutunu seçerek bu satırın using satırlarına eklenmiş olduğunu göreceksiniz. Bunu elle de yazabilirsiniz ancak Visual Studio size bu şekilde hızlı yazma imkanı tanıyor. Tekrar kodlarıma geliyorum. Döngü başlamadan önce ve döngü bittikten sonra dizi değişkenimin değerlerini kontrol edeyim. F beş tuşuma basıyorum. Döngüm çalışıyor. Başlangıçta dizi değişkenimin sıfır eleman olduğunu görüyorsunuz. Buradaki kesme noktasını kapatıyorum ve tekrar F beşe basıyorum. Döngünün hızlı bir şekilde çalışıp bitmesini sağlıyorum. Şimdi tekrar dizi değişkenime geldiğim zaman dizi değişkenimin on elemana sahip olduğunu ve combo box'ımdaki değerlerin dizi değişkene aktarılmış olduğunu görüyorum. Combo box'taki değerlerin aktarılacağı değişken eğer bir ArrayList ise ArrayList'in AddRange metodunu da kullanabiliriz. Bunun için bir döngüye ihtiyacımız yok. Komut zaten bir döngü gibi çalışıyor. Komutumun olduğu satıra bir breakpoint yani kesme noktası koyuyorum. F beş ile programımı çalıştırıyorum. Şu anda dizimde görmüş olduğunuz gibi herhangi bir değer yok. F on bir tuşuna basarak komutumu çalıştırıyorum ve tekrar dizime baktığım zaman combo box'ın içerisindeki on değerinde dizi değişkene kopyalandığını görüyoruz.
Eğer ArrayList yerine bir generic list kullanılıyorsa bu durumda generic listler tip tanımlı olduklarından dolayı değerleri casting işlemiyle önce string türe çeviriyorum. Ardından toList metodunu kullanarak string'e çevirmiş olan değerlerimi bir liste haline getiriyorum ve tek bir komut ile generic listeme aktarıyorum. Yine kesme noktamızı koyalım. F beşte programımızı çalıştıralım. Şu anda dizimizin içerisinde herhangi bir değer yok. F on bir tuşuna basıp komutumuzu çalıştırdığımızda dizimizin içerisine on değerinde kopyalandığını görüyoruz. Her tür diziden ComboBox'a veri aktarımı için döngülerden faydalanılabilir. Bu örnekte static string bir diziden ComboBox'a veri aktarımını görüyoruz. Statik dizilerden ComboBox'a tüm veriyi aktarmak için AddRange metodu kullanılabilir. Burada ise AddRange metodu kullanılarak statik dizideki değerlerin ComboBox'a nasıl aktarıldığını görüyoruz. Dinamik dizilerden ComboBox'a tüm veriyi aktarmak için AddRange metodu kullanılabilir. Ancak öncelikle dizinin toArray metodu çağrılmalıdır. Böylece dizinin değerleri önce statik bir obje dizisine çevrilir, sonra ComboBox'a aktarılır. Örnekte bu işlemin nasıl yapıldığını görüyorsunuz. Generic list türünde de kullanılış bu şekildedir. Burada ise aynı örneğin bir generic listte nasıl kullanılacağı görülmekte. Şimdiki örneğimizde ise penceremiz çalıştığında önce ComboBox'ın içerisindeki değerleri temizledim. Ardından string türünden statik bir dizi tanımladım ve bu diziye üç tane şehrin ismini değer olarak verdim. Ve bir for döngüsünün içerisinde bu string dizi değişkenin içerisindeki değerleri combo box'ıma eklettiriyorum. Programımı çalıştırdım. Listeme baktığım zaman listenin temizlenmiş olduğunu, ardından da dizi değişkeni içerisindeki değerlerin combo box'ıma eklenmiş olduğunu görüyoruz. Bu işlemi AddRange metodu kullanarak daha hızlı bir şekilde de yaptırabilirdik. For bloğumu siliyorum. Onun yerine combo box'ımın Items properties'inin AddRange metodunu kullanıyor ve dizi değişkenimin ismini bu metodun içerisine yazıyorum. Programımı çalıştırdığımda sonucun aynı olduğunu ancak daha az kod yazarak bu işlemi gerçekleştirdiğimi görüyorsunuz. Şimdiki örneğimizde yine combo box'ın içerisindeki ilk değerleri temizlettiriyoruz. yirmi beşinci satırda ArrayList türünden bir dizi değişken tanımlıyoruz. yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekizinci satırlarda bu dizi değişkene üç tane şehir ismi giriyorum. Ve otuzuncu satırımda da combo box'ımızın AddRange metodunu kullanarak ArrayList'teki değerleri combo box'ımın listesine eklettiriyorum.
Ancak burada dikkat etmemiz gereken önemli husus, AddRange metodunun içerisinde ArrayList'i doğrudan kullanamıyorum. Onun yerine toArray metodunu kullanarak verileri combo box'ımın kullanımına uygun hale getiriyorum. Programımızı çalıştırdığımızda bu üç şehrimizin isminin list box'ımızda yazıldığını görüyoruz. Eğer ArrayList yerine generic list kullanmış olsaydık yine aynı şekilde verilerimizi combo box'ımıza aktarmadan önce AddRange metodunun içerisinde toArray metodunu kullanmamız gerekecekti. ComboBox nesnelerinin sorted özelliğine true değeri verilerek items özelliğinde tutulan veriler küçükten büyüğe veya alfabetik olarak sözlük sırasıyla sıralanabilir. Bu işlem property penceresinden yapılabileceği gibi komut olarak ComboBox birin sorted özelliğine true değeri verilerek de yapılabilir. Verileri büyükten küçüğe veya alfabetik sıranın tersine sıralatmak için listedeki veriler bir diziye aktarılıp dizideki sıralama tersine çevrilip tekrar ComboBox nesnesine aktarılabilir. Bu örnekte ise bir generic list tanımlanmış. Combo Box'taki değerler bu generic liste aktarılmış, ComboBox temizlenmiş ve ardından generic listteki değerler tersine sıralanıp Combo Box'ın items'ına tekrar yüklenmiştir. Combo Box'lardaki veriler Combo Box'ın sort property'sine true değeri verilerek alfabetik olarak sıralattırılabilir. Şimdiki örneğimizde önce Combo Box'ımın içerisindeki değerleri temizlettim. Sonra üç tane şehrimizi Combo Box'ımıza örnek olarak girdirdim. Ardından Combo Box'ımın sort property'sine true değeri verdim ve böylece alfabetik olarak bu değerlerin sıralatılmasını istedim. Eğer yirmi dokuzuncu satırdaki komutumu kullanmamış olsaydım Combo Box'ımdaki değerler Konya, Ankara, İstanbul sırasıyla listelenecekti. Ancak sort property'sine true değerini vererek bunların alfabetik olarak sıralanmasını sağladım. Şimdi programı çalıştırıyorum. Normalde Konya, Ankara, İstanbul sırasıyla gelmesi gereken veriler sort property'sine true değerini verdiğimiz için Ankara, İstanbul, Konya şeklinde alfabetik olarak sözlük sırasına göre sıralanarak geldi. Combo Box'ımızdaki verileri alfabetik sıralamanın tersine sıralattırmak için bu defaki örneğimizde bir generic list kullandım. String türündeki bu generic listime önce Combo Box'ımın listesindeki değerleri aktarıyorum. Bunları nasıl aktaracağımızı önceki örneklerimizde görmüştük.
Ardından yirmi yedinci satırımda combo box'ımdaki verileri temizliyorum ve son olarak yirmi dokuzuncu satırımda ise generic list'in order by descending metodunu kullanarak önümüzdeki derslerde daha ayrıntılı olarak göreceğimiz lambda yapısı ile listemi alfabetik sıralamanın tersine sıralıyorum. Sonra to array ile combo box'ımın kullanabileceği şekle getirip verileri AddRange metodunun içerisinde combo box'ıma eklettiriyorum. Formumun içerisindeki verilerin programın tasarımı sırasında Adana'dan Balıkesir'e doğru sözlük sırasıyla sıralanmış olduğunu biliyoruz. Şimdi programı çalıştırıyorum. Programın çalışmasıyla birlikte kodlarım değerleri alıyor. Alfabetik sıranın tersine sıralayıp combo box'ımın items'ına tekrar yazıyor. Combo box'ımın items'ındaki ilk değerleri temizlediğim için önceden var olan alfabetik sıralı değerler silindi ve onun yerine alfabetik sıralamanın tersine olan değerler yazıldı. ComboBox içindeki verilerin doğrudan filtrelenme özelliği yoktur. Bu işlem ComboBox nesnesinin bağlı olduğu veri kaynağının filtrelenmesiyle yapılır. Eğer ComboBox nesnesinin veri kaynağı bağlantısı yoksa verileri bir yardımcı değişkende saklayıp filtrelemeyi bu değişkende yapmak, ardından Combo Box'taki verileri silip filtrelenmiş verileri ComboBox nesnesine taşımak gerekir. Örneğimiz üç bölümden meydana geliyor. Öncelikle string değerler saklayabilen bir generic list değişken tanımlıyoruz. İkinci adımımızda formun load metodunun içerisinde combo box'ımızdaki değerleri önce cast ile string'e çevirip sonra toList ile listeye çeviriyoruz ve generic list değişkenimize aktarıyoruz. Üçüncü adımımızda ise combo box'ımızın text change eventinin içerisinde combo box'ın verilerini önce silip ardından generic list değişkeninin içerisindeki değerleri combo box'ın text'ine benzeyenlerini alıp tekrar combo box'a ekliyoruz. Combo box'ımda filtreleme olayını kullanmak için öncelikle combo box'ımın drop down style özelliğine geliyorum ve bunun drop down değeri aldığına dikkat ediyorum. Böylece kullanıcının combo box'ıma aynı zamanda text box gibi elden değer girmesine de izin vermiş oluyorum. Filtreleme işlemini daha rahat takip edebilmem için combo box'ımın property penceresine geliyorum. Drop down style'ını simple olarak değiştiriyorum ve listeyi açıyorum. Şimdi nesnemin hemen yanına bir de buton koyayım.
Bu işlemi yapmak için üç adımımız vardı arkadaşlar. İlk olarak string türünden bir generic list değişken tanımlıyorum. Verilerimin filtreleme sırasında kaybolmaması için formumun load'unda combo box'ımın içerisindeki başlangıç verilerini bu generic list değişkene aktaracağım. Böylece filtreleme sırasında veriler azaldığında tekrar orijinal verilere ulaşmak için bu değişkenimi kullanacağım. Şimdi önceki örneklerimizde olduğu gibi combo box'ımızın içerisindeki değerleri bu generic liste aktarmak için formumun load'una geliyorum ve komutumu yazıyorum. Formum ilk açıldığında combo box'ımın içerisindeki tüm değerler bu generic listin içerisine aktarılacak ve böylece bunların yedeğini almış olacağız. Üçüncü adımda ise buton birin clean'in içerisine geliyorum. Buraya önce combo box'ımın tüm verilerini silen, ardından da generic list içerisindeki verileri filtreleyip tekrar combo box'ın içerisine yazan komutlarımı yazıyorum. Burada generic list içerisine lambda ifadesini kullanarak bir filtreleme işlemi uyguluyorum. Filtreleme sırasında generic listteki değerler kaybolmuyor. Lambda ifadesinin nasıl kullanıldığını önümüzdeki derslerimizde daha ayrıntılı şekilde göreceğiz. Ancak listbox dersimizde de bahsettiğimiz kritik bir problem var burada. Kullanıcı büyük küçük harf ayrımına dikkat etmeden değer girişi yapabilir. Bizim bu problemi halledebilmemiz için hem generic listteki değerleri hem de kullanıcının girmiş olduğu değerleri büyük harfe ya da küçük harfe çevirmemiz gerekiyor. Biz her birini to lower'la küçük harfe çevirelim. Daha rahat görmeniz için kodun şu kısmını aşağıya aktarayım. Önce verileri çevirdim. Ardından kullanıcının girdiği değeri de to lower ile küçük harfe çeviriyorum. Ve yine isterseniz trim yaparak başındaki ve sonundaki boşlukları da temizleyebilirsiniz. Trim işlemini aynı şekilde listbox'ın içerisindeki değerlere de uygulayabilirsiniz. Ancak listbox'taki değerler zaten programcı tarafından girildiği için temizlenmiş olarak girilme ihtimali yüksek. Kodumuzu çalıştıralım. Şu anda tüm verilerimiz mevcut. Combo box'ımın text kısmına ad string'ini girdikten sonra buton birime tıklıyorum ve içerisinde ad string parçası geçen veriler haricindeki tüm veriler yok oluyor. Gördüğünüz gibi A harfini küçük kullanmama rağmen to lower ile kontrol yaptırdığım için büyük harfle ad kelimesinin geçtiği verileri de karşıma getirdi. Tümünü siler ve tekrar filtreleme yaparsam orijinal verilerime tekrar ulaşabilirim. Veri olarak büyük harflerle and string'ini girelim ve butonumuza tekrar basıp filtrelemeyi tekrar yaptığımda içerisinde and string'inin geçtiği tüm kayıtlarım geldi.
Filtrede kullandığımız unstring'i Ankara gibi bazı kayıtlarımızda verinin başında, Adana gibi bazı kayıtlarımızda verinin ortasında ya da Adıyaman gibi kayıtlarımızda verinin sonunda olabiliyor. Bunu contains metodunu kullanarak gerçekleştirmiş olduk. Böylece başta, ortada ya da sonda olması fark etmeden filtremiz doğru şekilde çalıştı. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.